Bu meclis halkın desteğini yitirmiştir. 2025'te acilen seçim yapılmalıdır. Demokrasiye inanan, hukuku içselleştirmiş, vicdan sahibi herkese sesleniyorum. Bu halk Deva Partisi'ne oy verdi mi? Vermedi. Hayır kurumu gibi davranan CHP onları meclise soktu. Bu halk Gelecek Partisi'ne oy verdi mi? Vermedi. Yardım Derneği gibi davranan CHP onları da meclise soktu. Bu halk Saadet Partisi'ne oy verdi mi? Vermedi. Koltuk değneği gibi yaşayan CHP onları da meclise soktu. Bu halk Gelecek Partisi ve Saadet Partisi'ne grup kurma izni verdi mi? Vermedi. Onları da keyfi grup kurdurmak için maalesef teşvik etti. Bu hafta bir vefat sebebiyle grup düşünce Atatürk'ün kurduğu CHP içinde birçok Atatürk düşmanı olan Saadet Partisi'ne bir sosyal demokrat vekil bağışladı ve tekrar grup kurdurdu. Aynı CHP seçime giremeyen İYİ Parti'ye de hediye ettiği vekillerle seçime girmesini sağlamıştı. Şimdi aklı ve vicdanı olan herkese soruyorum. Bu meclis halkı temsil edebilir mi? Halkın asla haberi olmayan, iradesi olmayan bu suni oluşumları halka sordunuz mu? Halkın onaylamadığı böyle keyfi ve suni birliktelikler demokrasimize uygun mu? Bütün bu olayları bir arada göz önüne alınca artık bu meclisin yenilenmesi mecburdur. Bu nedenle 31 Mart geçer geçmez herkes 2025'te seçime hazırlanmalıdır. Koskoca Türk devleti, cihanı yöneten aziz Türk milleti 2025'te yeni bir seçime gitmeli. Bu futboldan hızlı transfer yapan, lokantacı gibi kebap yapan milletvekillerini acilen değiştirmelidir.